Ya Arda abi, <laughs> Rüzgar abi beni ne olur affedin ya. Ailelerimizi ben gerçekten zombiye çevirmek istememiştim. Şu anda iyileştiğim için her şeyin farkındayım. Ama önceden farkında değildim. Bunu siz de biliyorsunuz. Onları yeniden eski hallerine döndürmek istiyorum ama büyüm niyeyse çalışmıyor abi. Onları eski haline döndüremiyorum. Onları durdurmalıyız bir şekilde.
Vallahi Hüsamettin sen yaptın, sen düzeltmesinin yolunu bulman lazım oğlum. Biz vallahi bilmiyoruz yani gerçekten. Ya biz de çözmeye çalışıyoruz ama gerçekten annemizi babamızı iyileştiremedik yani. Vallahi kendilerine yeni bir ev falan aldılar hatta. Adamlar çok mutlu yani hallerinden. Onları bir şekilde bu hallerinden kurtarmalıyız oğlum. Yoksa gerçekten durumlar çok kötüye gidiyor. Evet Rüzgar, gerçekten kurtarmamız lazım ya. Yani böyle bir Hüsamettin büyüleri nasıl çalışmaz oğlum senin? Hadi çalışmıyor diyelim, o zaman bir yolunu bulmalıyız. Yoksa gerçekten durumlar çok kötü oldu. Adamlar kendine yeni bir yer falan yaptı ya, o kadar rahat takılıyorlar yani. Artık kendilerini en güçlü falan zannediyorlar. Kerem komiser de hiçbir şey yapmıyor onlar zarar vermedikleri için.
Vallahi abiler izin verirseniz ben bir gideyim konuşayım onlarla. Çözebilirsem çözerim. Çözemezsem artık başka bir yolunu buluruz. Belki konuşarak ve onların yanında büyüyü bir daha denersem belki olur. Olmazsa başka bir şey deneriz, tamam?
Tamamdır Hüsamettin, ben arkanda olacağım oğlum. Dışarıda biz bekleriz. Eğer ki sana bir şey yapmaya çalışırlarsa hemen içeri gireriz, tamam mı? Sakın korkma. Aynen Hüsamettin, sakın korkma, biz arkanda olacağız oğlum, tamam mı? Eğer ki sana bir şey yapmaya kalkışırlarsa da başka bir yere ışından biz içeri girip onları durdururuz.
Tamamdır abiler. Teşekkür ederim. Hadi ben gidiyorum yanlarına. Vallahi şöyle bir zili çalayım. Hemen sonra içeri girelim. Bakalım açacaklar mı kapıyı? Vallahi Arda abiyle Rüzgar abi de arkamdalar. Korkmama gerek yok ya. Sakin kalabilirim.
Ne ya, kapı falan çaldı. Kim geldi gerçekten merak ettim ha. Gerçekten garip hissediyorum yani, bizi kim ziyarete gelir ki?
Bilmiyorum fakir. Dur bir açalım kapıyı da bakalım kim gelmiş.
Ya dur ya, ben bakarım gerçekten, sıkıntı yok. Hüsamettin ne işin var la burada? Ne yapıyorsun burada oğlum? Ne iş, niye geldin şimdi sen ya?
Ne geleyim baba, sizi görmeye geldim. Yanınıza geldim. Bir merak ettim sizi ya. Size konuşmaya geldim.
He öyle desene oğlum, hadi gel içeri o zaman.
Ne haber? Ne yapıyorsunuz siz? Gerçekten böyle zombi gibi görmek gerçekten korkutucu ya. Neyse. Nasılsınız ya? Babalarım, annelerim yani. Ne yapıyorsunuz? Bu evi nasıl aldınız siz kendinize ya?
Senin sayende tabii ki Hüsamettin. Başka nasıl alalım ya? Teşekkür ederiz bizi zombiye dönüştürdüğün için. Bu evin sahiplerini yedik ve bu evi kendimize aldık.
Ya canlarım benim, böyle benim kötü amaçlar için kullanmayacaktım ki ben sizi. Hadi eski halinize dönün ya. Böyle olmaz yani, siz zombi gibi takılırsanız yani çocuklarınız falan sizi çok özlemiş. Yani gerçekten bırakın artık, bu halden kurtulmanız lazım ya. Bir doktora falan gidelim, çözelim bunu ya.
Vallahi Hüsamettin ben gayet memnunum hayatımdan. Gayet de güzel zombi gibi yaşamak. Yani seni hiç alakadar etmez bizim ne halde olduğumuz, tamam mı? Biz böyle mutluyuz yani gayet.
Evet ya, biz gayet de memnunuz yani. Hüsamettin bizi dönüştürmeye falan sakın çalışma. Oğlum seni var ya şimdi yerim ha. Yemeye başlarız yani burada hepimiz.
Zaten istesem de yapamıyorum yani sizi dönüştürmeye. Elimden gelirse denedim onu ama olmuyor. Büyülerimi kaybetmişim gibi hissediyorum ya. Gerçekten size hiçbir işe yaramıyor yani, garip bir şekilde. Sizi iyileştirmenin başka bir yolunu bulacağım.
Ya oğlum biz iyileşmek istemiyoruz ki. Biz gayet halimize memnunuz ya. Zombi gibi yaşamayı ben çok sevdim yani. Gözlerim kırmızı falan ama gayet güçlüyüz yani. Baksana, istediğim bu televizyon tek başıma bile kaldırabilecek kadar kuvvetliyim ya. Zombi olmak bunu gerektirdi bize. Acıkmıyoruz, susamıyoruz, hiç yorulmuyoruz. Ben gayet memnunum yani halimden.
Ben sizin üzerinize ufak bir büyü deneyeyim.
Ya, yok olmuyor ya, olmuyor. Başaramıyorum, sizin üzerinizi yemiyor.
Lan sana biz dönüştürme demedik mi? Sen gel bakayım buraya. Seni bir kötü mağaraya kaçıralım da aklını başına getirelim Hüsamettin. Kaşındın oğlum sen. Ne demek benim laflarımı dinlemiyorsun lan? Sana diyoruz ki zombi olarak kalmak istiyoruz. Gelin buraya arkadaşlar. Bunu götürelim ve kaçıralım. Hop kardeşim ya kanalımıza abone olmayı unuttun ya. Krallığımıza katılmayı sakın unutma. Videoyu beğenmeyi de unutma. Hadi dostum abone.
Durun durun durun, lütfen durun.
Rüzgar, içeride hiç iyi şeyler olmuyor galiba. Yardıma ihtiyacı var Hüsamettin'in. Bence içeri girip yardım edelim ona. Abi dur oğlum, Hüsamettin'in başı derde girerse zaten ışınlanır.
Pişt pişt abiler, arkanızdayım.
Bak dedim sana, ışınlandı bile.
Abiler çok garip şeyler oldu. Onları ikna edemedim. İçeride klonumu bıraktım ve ben kurtuldum. Klonumu şu an mağaraya kaçırıyorlar. Onları kurtarmamız, yani klonumu kurtarmamız lazım. Yoksa ona zarar verirlerse benim de canım acır. Ve bir zaman sonra ölürse ben de ölmeye başlarım. Yani anlayacağınız benim klonumu kurtarmam lazım abi.
Arda ne yapılması gerekiyorsa yap. Yani arkandayız biz.
Bu işi ben tek başıma çözerim, tamam mı abi? Size ihtiyacım yok şimdilik. Ben kendime silahlar yapacağım ve zırh giyeceğim ve içeri gireceğim. Birazcık da büyüme bir iksirinden sonra hiçbir şey yapamazlar bana. Ben o işi halledeceğim abi. Mağaraya gittiler. Onların peşinden gidip onların işini bitireceğim.
Tamamdır oğlum, dikkatli ol.
Evet arkadaşlar, vallahi bu sefer başardım. Kendimi biraz büyüttüm ve elime görmüş olduğunuz gibi büyüme aldım arkadaşlar. Büyümle içeri gireceğim ve hepsini mahvedeceğim arkadaşlar. Görmüş bakın büyüme. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Hazırsınız, açıyorum kapıyı. Arkadaşlar burada zombiler var, yani gerçekten korkunç duruyorlar. Şunların suratlarına bakın. Neyse Hüsamettin hiçbirinden korkmaz. Gel bakalım, gel. Gel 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 gel. Büyülerimi yedin mi hiç? Arkadaşlar kendime gerçekten çok güzel bir asa buldum ya. Efsane ötesi değil mi sizce de? Gerçekten bu büyülerimle kimse benim karşımda duramaz. Yani annelerimiz, babalarımız hepsini vallahi bitiririm işinizi. Alın bakalım. Aa arkadaşlar gerçekten sıkıştım galiba. Şöyle bir çıkayım birazcık. Alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım. Arkadaşlar vallahi büyülüyorum onlara. Silah kullanmak istemedim arkadaşlar, yani ben Hüsamettin'im zaten, nasıl kullanayım küçücük. Bilmiyorum böyle silah tutmayı falan. O yüzden arkadaşlar bu şey yaptım kendime. Asa yaptım. Gerçekten gördüğünüz gibi buz atıyorum arkadaşlar onlara. Buzlu saldırı yani bunun ismi. Bunları böyle yakıyorum arkadaşlar yani. Ne bu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ditch Stuff diyor. Yani bu hem ateşli buz, ateşli buz gibi bir şey arkadaşlar. Sıcak buz gibi bir şey, değişik bir şey. Böyle bu sayede bunların işini bitiriyorum arkadaşlar. Hüsamettin de savaşçı oldu yani gerçekten. Vallahi annem babam beni üzdüğü için ben intikam alacağım yani onlardan. Vallahi hepsine böyle arkadaşlar böyle indireceğim arkadaşlar yani büyülerime. Bakın büyü saldırısı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi büyülerimle indiriyorum hepsini, görmüş olduğunuz gibi. Vallahi hiç kimse benim karşımda duramaz ha. Hüsamettin küçük müçük ama güçlü adamımdır yani. Aha kırıldı arkadaşlar ilk sopam. Neyse bunları indirmeye devam edeyim yani. Kimseden korkum yok, anladınız mı? Alın bakalım, alın. Bir saat sürdü arkadaşlar ya. Gerçekten büyük biraz güçsüz galiba. Ama elimden geleni yapıyorum arkadaşlar yani bitirmem lazım bunlara. Neyse bu da bitti. Son bir tane kaldı, onu da indiriyorum arkadaşlar. Evet o da bitti. Neyse arkadaşlar şu bitmişlerin yerine yenilerini alayım.
Görmüş olduğunuz gibi bir sürü yaptım kendime. Burada kim var? Ana mafyalar var arkadaşlar. Mafyalar hızlı bir şekilde şöyle kapının ağzına indireyim arkadaşlar. Hiç uğraşmama değmez bile. Görmüş olduğunuz gibi alanları göremiyorum bile. Buzların gidişinden. Gerçekten korkunçtur. Alın bakalım, gününüzü görün. Hepiniz gününüzü görün. Hepinizin işini bitireceğim lan. Hepinizin işi bitecek. Alın bakalım. Al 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 oğlum. Al oğlum. Arkadaşlar vallahi bir sopayla hepsinin çoğunun işini bitirdim ya. Gelin. Allah kırıldı sopam arkadaşlar. Ulan siz var ya siz, siz var ya siz. Gelin lan. Gelin, Hüsamettin'in karşısında duramazsınız lan. Alın bakalım. Aha, kapıyı kapattım arkadaşlar. Vallahi çık. Aha, üstüme geliyorlar. Hüsamettin korktu ya arkadaşlar. Korkarım yani ben büyü falan tamam da arkadaşlar, yani mafyalar bana vurursa beni öldürebilirler. Korkuyorum yani. Neyse arkadaşlar, son şunları da büyüleyelim arkadaşlar ve gidelim yani. Kimse benim karşımda duramaz. Hüsamettin'in büyülerinin karşısında. Alın bakalım. Alın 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 alın. Gel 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 gel. Efsane ötesi oldu arkadaşlar. Vallahi işlerini fena bir şekilde bitiriyorum şu an, fenasal. Alın bakalım, gününüzü görün, gününüzü görün. Allah sizden bıktım ha. Mafya falan dinlemeyiz ha. Hüsamettin'in gücünü herkes görecek. Annemle babam arkadaşlar iyileştiremedim ama bu iksir, bu onları iyileştireceğine eminim. Bunları öldürüyor ama onları iyileştiriyor. Allah arkadaşlar, alev büyücüsüne karşı tam iyi ki de buz şey almışım arkadaşlar. Baksanıza, yoksa bunlar benim işimi fena bitirirlermiş arkadaşlar alev büyüsüyle. Alev büyüsü bildiğiniz gibi bunları işlemiyor arkadaşlar. Şunlara bakın, korkunçlar. Neyse, buzdalar hem de arkadaşlar yani. Bunlar da buzun üstünde nasıl duruyor anlamadım. Alev falanlar ama. Al bakalım, al. Al bunu bakalım, hepinizi indireceğim lan. Hüsamettin'in karşısında durmak neymiş hepinizi göstereceğim. Vallahi arkadaşlar büyülerim çok efsane duruyor, baksanıza. Siz daha fazla büyülü savaşmamı istiyorsanız yorumlara bir yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle aha. Gelin bakalım, büyülü saldırı, büyülü saldırı, Hüsamettin'in gücü. Dax, Dax şöyle baksanıza arkadaşlar ne biçim gidiyor bak. Bakın ne biçim gidiyor arkadaşlar gerçekten. O önünde yüz var, gördünüz mü? İskeletli yüz var. Neyse devam edelim arkadaşlar, şöyle iskeletli yüzümüze saldırmaya bunlara. Bunların işini bitireceğim arkadaşlar. Bunlarla ne uğraşayım ki ben. Kerem komisere falan da ihtiyacım yok arkadaşlar. Ben hepsini indiririm bakın. Allah. Vallahi indiriyorum arkadaşlar çok güzel bir şekilde. Bugün de cuma arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun. Hop şöyle vuruyorum arkadaşlar. Hop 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 hop. Allah seviyorsunuz yorumlara bir yazmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Bunları da şöyle indireyim o sıra. Vallahi bunların işini bitirmem gerekiyor. Çok sinirlerim bozuyorlar ha. Alın bakalım. Alın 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 al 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 al. Gidin artık başımdan, gidin be. Tamamdır arkadaşlar, bunların işini bitirdim. Sonunda geldim arkadaşlar, bu kapıyı açayım. Vallahi bir sürü alayım da korkuyorum çünkü annemler bana bir şey yaparsa diye. Arkadaşlar içeride klonum var bu arada, görünce şaşırmayın sakın. Hazırsanız açıyorum ya, giriyorum arkadaşlar. Bakalım. Aa, hepsi burada, bakın klonum da burada arkadaşlar. Yani klonumu kurtarmaya geldim. Anne, baba, yani siz de zengin ve Barbie abla lütfen yani bırakın klonumu, gideceğiz sadece.
Öyle bir şey yok Hüsamettin. Onu yiyeceğiz.
O zaman siz görürsünüz. Okus pokus arkadaşlar, hepsini normale döndürüyorum.
Oh be, sonunda normal halimize döndük ya. Kendimi daha iyi hissediyorum. Zombilik neymiş öyle, çok kötü bir şeydi. Gözlerim kıpkırmızıydı. Her yeri kırmızı görüyordum. Hüsamettin teşekkür ederiz ya, bize yine yardım ettiğin için.
Baba ben bozdum, ben düzelttim. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Beni seviyorsanız yorumlara 3 yazmayı da unutmayın. Hadi bay bay.